Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar yeni güncelleme gelmiş. Ben bunu yeni keşfettim arkadaşlar. Köyden daha yeni geldik o yüzden. Arkadaşlar ben bunu az önce oynadım. Video çekmeyi unuttuğum için. Bu arada yeni bunu ne? Ha, bu şey oluyordu, evet. Spoil'lerde de öyle gösteriyor zaten. Spoil. Bunlarda yeni bir şey var mı? Bu arada arkadaşlar elmas biriktirdim. Böyle elmas biriktirmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bir şey lazım olduğunu alacağım. Aa, yok, ışınlanmamış arkadaşlar. Gelin onun dünyasına ışınlanalım. Sonsuz melek ziyaret edelim. Niye arkadaşım? Zilini mi çalsam? <laughs> Dermişim arkadaşlar. Sonsuz melek. Melek. Keşke ben de adımı Melek koysaydım arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar benim yanıma gelebilirsiniz. Numaramı söylüyorum. 667 606 6 6 6. İsmim ne? Unicorn TV. Arkadaşlar Queen adım ama Unicorn TV koydum. Neden bilmiyorum. Adımı da değiştiremiyorum. Önceki adım Queen Sevil'di ama o uyumlu değil. O yüzden değiştirdim. Açıl ya. Hadi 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 hadi, hadi açıl. Açıl açıl açıldı. Oley. Dünyasına ışınlandım. Oldu. Ama burada hep boş evler var. Bakın. Boş evler var. Neyse arkadaşlar. Gelin. Ne yapalım arkadaşlar? Aa! Şansımızdan. 43 120. Ay yeni güncelleme geldi 120 olmuş. Neyse. Bu ne? Aa, çok güzel. <gasps> Uçuralım mı bir tane? Birkaç tane fener. <gasps> Vay, bu fener çok güzel.
Oh my god, çok güzel, gerçekten çok güzel. Neyse arkadaşlar gidelim. Dondu. Böyle gitmeyelim, gidelim hadi. Şimdi hemen gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar Maya. Zaten arkadaşlar Maya en popüler pet olduğu için herkes ismini Maya koyuyor ama ben Maya koymadım. Benim 4 tane petim var. Unicorn bir tanesi, bir tanesi Queen yani kraliçe, bir tanesi Ponçik, bir tanesi Damla ama en çok bu Damla petimi seviyorum. Nedense. Arkadaşlar pet alalım mı 2000 liraya? Yok almayalım ya da ya. Param böyle kalsın. Arkadaşlar bu ne? Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu posta, yok posta kutusu değil ya bu. <laughs> Yok posta kutusu değil de başka bir şey herhalde. Ne olduğunu bilmediğim bir şey. Aa, burada da bir tane var. Bunlar ne bilmiyorum ama şöyle zil çalıyoruz. Anladığım kadarıyla yani. Aa, sonsuz melek. Ya arkadaşlar. Çok teşekkürler. Herhalde beni tanıyorlar. Arkadaşlar hayranlarım geldi. Ya çok teşekkürler. Gelin benimle. <laughs> Şimdi burcunuz ne bakayım? Şimdi burcunuz hangisi? Şimdi burcun hangisi? Benimki yılana. Yılan. Benim çim burcum yılan.
Olur. Olur dedim ya. Gideyim. Gel sen de. Sen de gel sonsuz melek. Gidelim hadi. Bu takipçilerimle bir gün geçirme oldu. Nerede? Evin nerede? Evin. Heh. Bir de yüzüyor ya. Neyse. Gelmiyor ama bir dakika. Gelmiyor. Nerede? Yok. Gelmiyor. Kaybettik birbirimizi. Arkadaşlar neredesiniz? Nerede? Nerede? Dünyada diyor. Dünyada diyor ama. <gasps> Ne şöyle yapıyor ne? Nerede? Nerede? Bu ne ya? Nerede? Nerede bu arkadaşlar? Arkadaşımızı da kaybettik, tam oldu yani. Neyse şunu yapalım. Arkadaşımızı da kaybettik. Ne yapacağım? Ponçik bir. Nerede bu? Ya nerede bu, çıldıracağım. Allah'ım. Ya nerede bu ya? Çıldıracağım, gerçekten çıldıracağım. Artık yani bu nedir ya? Arkadaşlar neredesiniz? Arkadaşlar neredesiniz? Arkadaşlar neredesiniz?
Yok, hiçbir yerde yok. Aramayı ben bırakıyorum. Zaten video 9 dakika oldu arkadaşlar. Hiçbir şey yapamadık. Neyse. Arkadaşlar, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.